Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere söz verdiğim gibi kalça kaldırma hareketlerini göstereceğim. Şimdi başlıyoruz. Evet, şimdi metin üzerine yüzüstü şekilde uzandım. Ve kendi bedenimi kaldırdım. İki ellerimi omuz genişliğinde açtım. Şimdi sol bacağımı yukarı doğru kaldırıyorum. 1, 2, indiriyorum. Derin nefes. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi dinleniyorum. Bir 10 saniye kadar dinleniyorum. Dik şekilde dinleniyorum. Şimdi tekrardan sağ tarafıma geçiyorum. Sağda da aynı şeyi uyguluyorum. İki kolları omuz genişliğinde açıyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, diğer hareketimize geçiyoruz şimdi de. Evet, tekrardan yüzüstü uzandım. Omuz genişliğinde ellerimi açtım ve bedenimi kaldırıyorum. Popomu dışarı kaldırıyorum. 10'a kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dinleniyorum. Bir 10 saniye, 20 saniye dinleniyorum. Tekrardan aynı hareketi uyguluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Şimdi diğer hareketime geçiyorum. Evet, bu sefer sırt üstü uzanıyorum. Ve ayaklar yukarıda, metin üzerine tam gelelim. Ayaklar yukarıda ve bedenimi kaldırıyorum. Kaldırabildiğim kadar kaldırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İndiriyorum. Derin nefes alıyorum. Tekrardan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İndirdim.
Ve diğer hareketime geçiyorum arkadaşlar. Yine matimin üzerinde uzandım. Ellerimi başıma koydum. Dizlerim düz ve sol bacağımı yukarı doğru kaldırıp indiriyorum. 1. Derin nefes. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunun da aynı hareketini diğer tarafa dönüp yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diğer hareketime geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi en mükemmel hareket squat hareketimi sizinle paylaşıyorum. Arkadaşlar, ayaklarımı omuz genişliğinde açtım. Kalçamı dışarı verdim. Ve derin nefes alarak yavaşça aşağı iniyorum. Ama ayaklarım hiçbir şekilde parmak uçlarımı geçmeyecek. İniyorum, iniyorum, iniyorum. Ve kalçamı sıkarak kalkıyorum. İniyorum. Evet. İniyorum. Ve kalçamı sıkarak kalkıyorum. 3, 4. Omuzlar dik, baş düz. 6, 7, 8, 9, 10. Evet, squat hareketini 3 set şeklinde yapabilirsiniz. Evet, şimdi son hareketime geçiyorum arkadaşlar. Evet, matimin üzerine sırt üstü yine uzandım ve bisiklet sürer gibi dizlerimi öne arka yapacağım. Uygulayınca göreceksiniz zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet arkadaşlar, bu son hareketimizde. Bunu da 3 set şeklinde 10 tekrar yapacaksınız. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.